Merhaba Pusula Çağlayan ailesi. Bugün minimalist bir çalışma için birlikteyiz. Bu içeriğimde aykırı akıllar olarak da sinir projeler üreten insanlar gibi biz de bugün bu içeriğimizde böyle hem biraz eğlenelim hem değişik fikirlere karşı beyin fırtınası yapmış olalım diye bir çalışma yapalım. Şimdi şöyle küçük bir içecek kutusu, yani kola, gazoz veya böyle iced tea kutusu gibi. Böyle bir kutunun üzerinde yemek pişireceğiz. Bunun için öyle bir boş kutu, şöyle bir muma ihtiyacımız var. Küçük doğranmış pişirmek istediğiniz yiyecekler. Bir tane makas ihtiyacınız olabilir. Şöyle çalışmamız için biraz kameramızı eğdiğimizde daha rahat görün yaptığımız işlemleri diye. Şöyle öncelikle kutu boyutu ve mum boyutunu güzel ayarlayın. Yani içinde ateş yakacaksınız. Bu ateş bunun üzerine ısıtması gerekiyor pişireceğimiz yemekler için. Dolayısıyla kısa mum olmaz yani. Çok yüksek de olmaz buraya girmezse. Şimdi ilk etapta pişirebilmemiz için mumu koyacak bir alan açacağız. Şöyle bir delik açalım buradan kutumuzu çok ezmeden. Sonra içine mumumuzu yerleştirecek kadar bir alan açacağız kendimize. Hep ciddi işler yapıyoruz. Şöyle ara sıra da dedim ki biraz değişik, eğlenceli işler de çıkartalım. Değerli takipçilerimiz sıkılmasın. Ve aklıma böyle bir şey geldi. Şöyle mumun gireceği kadar bir alan açalım. İçeride oluşacak ısıyı da kaybetmemiş olalım. Yani böyle bir el işi makası işinizi görür diye düşünüyorum. Tabii bu işlemi yaparken elinizi kesmeyin. Yani biraz dikkatlice şey yapalım. Evet. Şöyle bir alan açtık kendimize. Bakalım şöyle mum girmiyor. Biraz daha şöyle yukarı doğru devam edelim.
Evet. Şöyle koyduğumuzda mumumuz evet içeri girdi. Gördüğünüz gibi mum içeri girdi. Bu mumu içindeyken şöyle ateşini de yakalım. Bir yandan o ısına dursun. Evet. Şöyle alevimizi de görmüşsünüzdür umarım. Şimdi bu kutumuz yavaş yavaş ısınsın. Şimdi genel ısındığında sıcaklık artabilir diye şöyle bir kabın da içine koyarsak işimiz garanti olsun. Şöyle size doğru döndüreyim biraz. Şöyle iki tane de uzak doğu çubuğu kullanacağım ben bu minimalist çalışmamız için. Buradan Koreli arkadaşlarıma da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Güney Kore'de bulunmuştum. Orada epey bir 2 ay kadar kaldım. Kore kültürüne de hakim olduk orada. Evet. Evet, ısınıyor. Şöyle ısındığımızı da hem anlamak için gördüğünüz gibi şöyle bir miktar içine su koyduğunuz zaman tam kamerayla şöyle sizin irdeleyebileceğiniz şekilde ayarlayalım da. Evet. Az bir şey su koydum. Suyun fokurtusunu görüyorsunuz. Sonrasında şöyle bir tane içine bir sucuk pişirelim burada. Umarım cızırtısı kulaklarınıza kadar geliyordur.
Gördüğünüz gibi bu minimalist çalışmada içecek kutumuzun arkasında gayet güzel sucuk pişirebiliyoruz. Yani aykırı beyinler projesi gibi görünse de sinir projeler gibi ama işe yarıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel pişiyor. Umarım bu içeriğimi beğenirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Ara sıra böyle aykırı projeler insanların zihnini açar. Beyin fırtınası iyidir. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa abone olsun. Birlikte bu eğlenceli çalışmalarımıza ortak olsun. Düşünün, ormandasınız. Bir kamp alanındasınız. Etrafta ocağınız yok. Yanınızda böyle bir içecek kutusu varsa, bir de mumunuz varsa, yavaş yavaş da olsa en azından ağzınıza sıcak ve lezzetli bir şeylerin girme şansı var. Minimalist çalışma ama bence işe yarıyor. Şu pişmiş olan sucuğumuzun da tadına bakalım. Bence başarılı. Bence başarılı değerli takipçiler.
Gördüğünüz gibi çaresizlik insana değişik çözümler ürettiriyor. Böyle evden uzak bir yerde, yolculukta ya da bir kamp alanında bazı şeyleri unuttuğunuz olursa, böyle içecek kutunuz varsa yanınızda, işte birazcık etiniz varsa, mum ya da ısı oluşturabilecek bir şeyiniz varsa böyle pratik bir çözüm üretebilirsiniz. İçeriğimize beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Bu güzel çalışmalarda birlikte olmaya devam edelim. Şöyle bunu yiyerek içeriğimizi bitirelim. Lezzetli günlerde kalın, sevgiyle kalın. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.